Beni vicdanı rahatlatan videoya hoş geldiniz. Arşiv yapacağım. Hayatımda ilk defa arşiv yapıyorum şu an. GTA Dolos'tan diyeyim yamata bitireceğiz. Büyük ihtimalle bir iki bölüme biter. Yeni videoya hoş geldiniz. Geçen bölümde ne yaptık? E, görevlerini yapmıştık. Bu bölümde ne yapacağız bilmiyorum. oyun videosunu çektiğim oyun benim kanalımın ilk arşiv videosu. Mutluyum. Shorts daha çok izleniyor. Abone olun. Abone olun. Bol bol abone olun. Takip edin. Like atın. Artık shorts ağırlık vereceğiz. Şşş, haberiniz olsun. Rot atışı. Mikrofonla çözdüm. Sesim daha iyi geliyordur büyük ihtimalle şu an. Oo. Gamepad'i e takmayı unuttuk. Görev yok arada da. Oyun bize demek ki yarış diye. yapıyor. Diyecektim. Evet. Dinlerinin diri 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 Oy far fara far fara nasıl gidiyor arkadaşlar Ayrınıza <laughs> sağlığı nasıl Aa, Hadi bakalım Başımızın belası oyun I have a choice, Jim. I love you, man, but yeah, and since you've been strung out on this shit, you've lost something. You're fucking mine. Easy, Jim. Who the fuck you speaking to, huh? Hey, what's up? I'm just trying to explain to our friend here that possession is nine-tenths of the law. We should make the slopes pay us back. Billy, I got Jan on the phone. Pay us back for what? Look, we have a business opportunity here, Johnny. You think a guy like you should be pleased? Yeah, but Jim says there's some problem. There is. That H we stole belonged to the Chinese. The Deadbeats told them we got it and they want it back. So? Fuck them. Finally! Billy, Chad's on the phone about the meeting. Look, normally I'd be down for that, but these aren't the type of dudes you just say fuck them to. There's some heavily armed, pissed off motherfuckers who killed a couple of angels when they found out this shit was gone. Now, I'm thinking maybe we could strike a... En yani son görevde Stubbs'ın görevlerini yapmıştık. Çıplak çıplak gelmişti. Hatırladım şunu. Bence Zoftat. Ne gün savaş vardı. <laughs> The wrong thing to do right now, given the fact that we can't even stop fighting amongst ourselves. Yeah, you're right. We should probably all get in a circle, hold hands, pray, coombic. And... What yeah, whatever. <laughs> this ain't no joking matter, Billy. We'll either end up dead in the ground or back in the lockup with you. I ain't going back there. I'd rather be dead. In the well you don't have to do either, man. I just think that getting rid of that stuff now is the right thing to do. Müziği okay. hemen kapatıyoruz. Tele bak için. Şimdi buluşmaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Lost. Chill out. Öküz, öküz. Ha oyunu sesini açacaktık biraz pardon. biraz <laughs> kısık <laughs> Çok yüksek gördü böyle de kendi sesini duyuyor. Şu ses sıkıntısında kafayı yersin. Bu oyun biterse Geta Stories çekmeyi düşünüyorum. Doğru söyledim değil mi? Geta Stories aynen. Geldik. Tamam. Yemizle anlaşma yapmaya gidiyoruz ona buralarıyla. Yani sıkıcı oluyordu artık zaten. çok dol gittik bir sefer ya. Oo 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 oo. oy oo, oo. Evet bu bir yetenektir. Bu gerçekten bir yetenektir. Abi bu ciddi bir yetenektir. Sonucu olduk. Ya hayır ya. Deadpool bulvarındaki sahneye döndüm. Evet, FPS to Alright, hmm. okay, Jim, Johnny, since you two were both so vocal in your support of this deal, you two are gonna be the ones to hand over the brown to the slopes. What? What are you and your boy here gonna be doing? We are gonna watch your backs because unlike this here, I just don't trust those little Hey, they don't need luck. We're looking them. This better be cool, man. Tabii ki de sıkıntısız olmama ihtimali yok. Bir bok olur. Çünkü evet. bu GTA oyunu. The heroin my cousin sweat it over in order to bring to this country only to have it stolen. Look, man, we can do business or go to war. It's your call. In this country, they seem to be the same thing, you stupid pieces of <laughs> you. Yeah. Sure work. We're gonna have to fight our way out of here. Yeah, yeah, no. Zaten mantık hatası var abi, niye geri getiriyorsun ki her oyunu? Lan! Hop! Şş, çıkar kafa, kafa çıkart, kafa çıkart, kafa çıkart, kafa çıkart, çıkart, çıkart! Hop! el bombası var. Doğru mu gördüm? Ha yok ben ne olmaz. Ben iyi değilim bu iki gündür ya. Neyim var acaba? Yat aşağı. Sen de yat aşağı. Aha. bakayım. Çıkar kapa, çıkar kapa, çıkar kapa, çıkar kapa, çıkar kapa. Sen de gel, gel gel gel. Çok güzel. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Chinatown. Oo, oh, bayağı bana düştü. Baya, Demeyiz. Ama gerek yok. Oha. Anana gözü. Bu tüm videolarda böyle oluyor bak. Bu tüm videoların böyle bir fake oluyorum. Niye böyle oluyor? Hep böyle oluyor, hep böyle oluyor, hep böyle oluyor. Ya bombasit görevde da yani çok hızlıyız ya yani çok hmm, kaynıyor. belki onun dolayı Evet, ta ebesinin gözünü attı. Olsun. Sağ olasın. O da öldü. O öldüm sen. Silah da yok ki. İyi yeter herhalde. Çabuk geldik güzel. süre. Silahların anla. Görevden sonra almamız lazım. Düşüreceğim, düşüreceğim. Ha, Sakin. Evet, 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 evet. Selamun aleyküm. İşte Raksar Games oyunu. İşte Raksar Games oyunu. Başla ya başla Of, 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 of. Harika.

bölüm başkanıymışım artık güzel. Yani o billi hapse girdiğine göre artık işler biraz daha rahatlar diye düşünüyorum. Artık kurtulduk sonuçta. Lavonun önüne gelin yani. <laughs> Galiba kulüp binasına gidiyoruz o yüzden yol farklı. GD-4'ün haritası çok karışık ya. Bak burayı biliyorum mesela. Bu gate ondaki kulüp yan taraf. İşte bu dostum. Alright, alright, alright. <laughs> Güzel. Aksiz anlıyorum kadarıyla bu bölüm. Biri gitti, kurtulduk. Şimdi bu Brian'la uğraşacağız, lavuk çünkü. Çeneye bak abi.

Kissing little weasel, hey, Brian. Johnny's not like that. Bro. Jim, you're wrong, man. I know you're a good guy, but this 2 prick—he fucked us over, man. He set us up, and he called the cops. And you know why? Because they're putting heat on him. They saw him, and they've been calling him. I know because they did the same to me, and they told me you ratted us out. You keep talking like that, you are dead, my little friend. Hey, fuck you, man. What? You sent Billy to jail, huh? Show us your phone. Prove you ain't been speaking to the law. I don't prove shit to you, and I didn't talk to no one. Fuck it.

Artık başkanım sensiz. Peki yakamızdaki yazı değişti mi? Aynen president olmuş. Çok iyi. Bir oyunu kaydedelim. Güzel güzel. Güzel güzel takılıyoruz böyle. Şimdi dostum. Madem ben başkanım. Dur bakayım. 8 miydi? 9. Kötü polisin düş. Aynen. Şimdi madem ben başkanım. O zaman başkanım anlasın. <laughs> Şurada ne görevi var lan? Şu görev gösterdiyse bay diyor. Çaktı umurumda. Bir görev daha yapalım da ondan önce bir şöyle bir şey yapacağım. Paramız ne kadar büyük ona bakayım. O yeter yeter. Tamam. Nasıl bakayım? Yine silah bir çözelim. Hemen gidiyoruz Terry'e. İşte. Acaba kimin motosikleti bilmiyoruz. Ne lan bunlar da. Diablos. Bir görev daha yapıp bırakalım. Bu bölümde de böyle. Zaten çok bir şey kalmadı. 3-4 bölüm daha çekersek biter diye tahmin ediyorum. Oyun kısa zaten diye biliyorum ama ilginç. Uzun sürdü. <laughs> Eşli. Valla. Ooo. Kız çıktı. Get aldı. İşte bu dostum. Şimdi şuna mermi alalım. Kaç dolar? Almış. Al baba. Özlemcimiz bitmiş. Uzi var mı Uzi? Uzi ucuzmuş bak. uzi al. Kaç mermi alıyorsa al. Yapış yapış yapış. Tamam. Tamam. Keleş abi. Keleş iyidir. Bu da 570 diye hatırlıyorum. Doğru hatırlıyorum. Zırh al. Shotgun. Doğulur baba mermiyi. Tamam. Rövet de var. El bombası. Siktir et. Tamam iyi eyvallah. Hadi görüşürüz. Şu kızı bir kurtaralım gidip. Uzi El Chavo Bak işime gidecektim kız eşit aradı diye eşiteye gidiyoruz şimdi. Abi hiç sevmiyorum böyle şeyleri ya <laughs> Motorun sesi çok böyle Az Beygirliymiş gibi geliyor güçsüzmüş gibi böyle pıt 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 diye. Mobilyet sanki abi şuna bak. Pıt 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 pıt. Tıt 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 tıt. Gene evet yanlış yola giriliyor. Bata bata. Bata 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 Nerede bu ya? Oo bayağı var mesafe. Döndürdük. Hayır çarpmadık. Güzel. Gelişiyor refleksler. Uy motorlar kes. Şu motor iyiymiş. Uzi. Geldik bakalım hayırlısın. Dövüştüğü şey buldu ya Haa dövüşüyoruz mu? Okey Oh! Ananar balı! Tamam, tamam sakin Şu bez usup atan Daha iyi Selamın Bizim kız nerede? burada değil mi? Burada mı? Yo burada değil. Aha. Oo. Yat aşağı. Güzel. Abi Uzi çok iyi bir oyunda ya. Bak bit bitirdim böyle. SMG bak böyle de vurmuyor. Ne yapıyoruz? Ayşe. Videoları <laughs> kapak koysadım. Profili böyle yapardım. Göt yok lan bunun. Eşliği eve götür. Eşin evi mi var baba? Oğlum. Tit Taksı varsa direkt taksiyle gidelim. Are oh, you I know it. You should teach me a lesson. Hit me or something. Teach me I'm wrong. Enough of that. Teach me, baby. The only way I'll learn, make me hurt. You're making yourself hurt already, you fucking idiot. like Give me a break, sweetheart. I used to fucking love you. You're too sweet for words, Johnny boy. You think I'm sweet? Too? God, that's just. Karasuz. Karasuz be. Ha, çok iyi. Gel. Ya o iş. Yeter şu bayıyor be. Gel gerizekalı gel. Place you got here, Sugar. Not now, honey. I ain't feeling so good. I thought you said you stopped smoking that stuff. <sighs> I did, Johnny boy. I did. I promise. I never lied to you. Come on, baby. That's crap. <sighs> you know it. I never lied to you when I was sober. Well, my whole life's fallen to shit, sweetheart. I guess it was dumb of me to think this would be any different. <clears throat> I'm sorry. I know I ain't much. But I'm all yours. You do know that baby, don't you? You say so. I love you, Johnny saving me again. Yeah, yeah. Hey. You know what? We're better than this. We can we can live better <laughs> than this. Yeah. Well, let's hope so. Say the word, <laughs> honey. Take that bike. We'll ride off into the sunset, you <laughs> and me. You, <laughs> me, and that little habit of yours. You're my habit, Johnny. And you are ridiculous. Videoyu burada bitiriyorum. Bir videoda görüşürüz. Allah'a emanet. Abone olun lan. Abone olun lan. Abone olun. Abone olun.